Evet, değerli basın mensupları, Ankara'nın en büyük depolama alanlarından birisi. Burada minibüsçü arkadaşlarımızın çok sorunları var. Burası sit alanı olduğu için maalesef rahat çalışma imkanı bulamıyorlar ve birçok eksikleri var. Ayrıca hatlardan şikayetleri var. Onları kendileriyle görüştük. 5 yıldır elimizden geldiği kadar kendilerine destekte bulunuyoruz. Çevre Bakanlığı'na da bir yazı yazdık. Halk otobüslerini yaptığımız gibi minibüsçü esnafımıza da hem destek olalım, onlar kazansın, hem de vatandaşı daha ucuz taşımaya devam edelim diye. Bakalım o yazında bir cevabı inşallah gelecek. Onun haricinde de sorunların hepsini aldık. İnşallah kendilerine desteğimiz aynen devam edecek. İnşallah. Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun. Görüşmek üzere. Sağ olun.
Başkanım, öncelikle taksi depolama alanımıza hoş geldiniz. Şeref verdiniz. Bizim burada tüm umuma açık taksilerimiz geliyor. Buradan müşterilerini alıp ihtiyaçlarını giderip gidiyorlar. Sağ olsun siz geldikten sonra da Kızılay'a bir cep açtı. Genişletildi. Bundan dolayı da size ve bürokratlarımıza teşekkür ederiz. Bizim esnaf olarak çok şükür hiçbir sıkıntımız yok. Sadece ufak bir sıkıntımız. Az önce siz bunun müjdesini verdiniz. Bu taksilerdeki kamerayla ilgiliydi. İzmir'de yaşadığımız bir üzüldüğümüz bir olayımız oldu. Bu bizim tamamen derinden sarstı. Bundan dolayı da siz de duyarsız kalmadınız. Tüm Ankara'daki taksilerimize ücretsiz taksimetre ve kameranın sözünü verdiniz. Bundan dolayı da 7700 tane esnafımız adına size teşekkür ederiz. Yeni taksi durakları yaptınız. Yaşanabilir, konforlu, lüks taksi durakları yaptınız. Bundan dolayı da esnaflarımızın size memnuniyetini dile getirmek istiyoruz. Ya bizim çok şükür bir sıkıntımız yok. İstediğimiz zaman sizlerle direkt görüşebiliyoruz. Siz direktmen olaylara anında müdahale ediyorsunuz. Bundan dolayı teşekkür ederiz. Ayrıca yine burada bizim yine değer verdiğimiz bir belediye başkanımız var. Sağ olsun bizim çok sıkıntılı taleplerimiz vardı. Durak kira borçlarımız vardı. Onlarla ilgili başkanımız düzenleme yaptı. Zamanında Ankara'da yeni taksi durakları mı yaptı kulübe olarak, Çankaya Belediyesi olarak. Sizin nezdinizde tekrardan Alper Başkanımıza teşekkür ediyoruz. Bizim isteklerimiz, taleplerimiz bu kadar başkanım. Önemli. Teşekkür ederiz.
Ben de Ankara
Görevinizde başarılar dileriz.
taksicilerine şunu söylemek istiyorum. Gerçekten ben 5 yıl boyunca ufak tefek bir iki şikayet haricinde hiçbir şikayet almadım sizden. Hatta İstanbul'da yaşanan taksi sorunundan dolayı Ankara'ya gelince bu nasıl bir hizmet böyle diye şaşkına dönüyorlar. Düğmeye basıyoruz, taksi geliyor, hayret falan diyorlar böyle. Ben de bu güzel hizmetlerinizin devamını diliyorum ve daha iyi hizmet etmeniz için biz de size ortamı sağlayacağız.
Teşekkür ederiz başkanım.
Esnaf arkadaşımıza sağ olun.
Sizlerin desteğinizle Ankara'mızda daha güzel hizmetler edeceğiz inşallah.
Esnafı desteğe devam.
Sağ olun başkanım.
İmparator.
Hayırlı işler, iyi günler, kolay gelsin.
Başkanın kralı gelmiş, başkanın kralı.
Başkanım, bu sene ilk oyumu size vereceğim.
Hadi bakalım, sağ olun. Hayırlı olsun.
Çok teşekkür ederiz.
Merhabalar olsun, iyi misiniz? Sağ olun, teşekkür ederim. Siz nasılsınız? Merhabalar, hoş bulduk. Merhabalar efendim.
Evet abi, arkana dikkat et.
Sayın Başkan, adliyeden geliyorum. Avukat arkadaşların %100'ü %100 kazanacaksınız diye.
Sağ olun.
Sağ ol. Hem meslektaşımızsın. Sağ ol.
Ebru gerçek. Gel abi.
Sağ ol canım, sağ ol. Hadi. İyiyim, sizler nasılsınız? Çok memnun oldum. Buradasınız artık.
Çıkacağım şuradan.
Hadi bakalım, sağ olun. Hayırlı olsun.
Başkanım öğrenci.
Biz açılalım mı birazcık? Biz açılalım mı birazcık?
Sizin için. Daha geniş alalım. Abi biraz sağ olun. Sağ olun. Çok teşekkür ederim. Hadi bakalım. Merhabalar.
Teşekkürler.
Merhabalar.
Başkanım hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun. Merhabalar. Merhabalar olsun. Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Gururumuzsunuz, Ankara'yı kazanacağız sayenizde.
Nasılsınız? İyiyim, sizler nasılsınız? Merhabalar.
Bravo başkan.
Merhabalar. Merhaba. Sağ olun.
Sizi gördüğümde çok sevindim inşallah. Hayırlısı olur.
İnşallah. İnşallah. Sağ olun. Selam söyleyin ailenize.
Kendinize iyi bakın.
Başkanım sağ olun. Merhabalar efendim. Merhabalar.
Başkanım saygılar başkanım.
Sağ olun. Hayırlı işler.
Oylarımız sana başkanım.
Sağ olun.
Şeref duyduk.
Eyvallah.
Yine oyumuz başkanım.
Sağ olun.
Hocam merhaba. Çok mutlu olduk.
Nasılsınız? Merhaba. Nasılsınız?
Sağ olun.
Merhabalar olsun. Allah iyilik versin. Kızım merhaba. Nasılsın? Nerede okuyorsun?
Okumuyorum.
Oh, maşallah.
Hocam başarılarınızın devamını diliyorum.
Sağ olun. Teşekkür ederim. Merhabalar. Merhabalar. Nasılsın? İyi misin? Sağ olun. Teşekkür ederim.
Mansur Başkanım devam.
Sağ olun. Aynen. Sağ olun. Teşekkür ederim. İnşallah. Hoş geldiniz.
Gel teyze. Teyze yol açın.
Teyze gel.
Teyze yol.
Sağ olun, sağ olun.
Girmeyin arkadaşlar.
Merhaba efendim, nasılsınız? Merhaba. Çok sağ olun.
Teyze hepimizin köylüsü kaynıyor. Hepimizin köylüsü.
Tamam. Çok selam söyleyin.
Başkanım devam, devam.
Sağ olun. İnşallah. Söylüyoruz. Sağ olun. Merhaba.
Değerli başkanım, güzelleşti. Size de bir gidelim. Bir gelin görün. Neler yaptık.
Hüseyin Özcan.
Tamam başkanım. Şöyle buyurun başkanım.
Hayırlı işler.
Gel. Buyurun başkanım. Hadi. Bizi buraya gelerek onurlandırdınız.
Estağfurullah.
Siz bizim yanımıza durdunuz. İnşallah biz sizin yanınızda duracağız.
Sağ olun.
Eksik etmeyeceğiz.
Allah hayırlı işler versin ama güzelleştir.
Başkanım, ben görme engelliyim. Ankara Haymanalı.
Eyvallah.
Yıllardır bir göreyim hemşerimi diyordum.
Gördük.
Allah işini gücünü rast getirsin. Birincisin, birinci.
Eyvallah.
Ankara'da Allah seni Ankara'nın başından eksik etmesin.
Sağ olun, eksik olmayın. Çok Sağ olun.
Allah'a emanet ol. Görüşmek üzere.
Başkanım.
Hayırlı işler olsun.
Çok sıcak, çok sıcak. İnsanları rahatsız etmeyelim. Hayırlı işler, iyi günler. Merhaba yavrum. Mesajı aldım. İyiyim, siz nasılsınız? Merhaba.
Başkanım hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Sağ olun, teşekkür ederim. Emeklerinize sağlık. Dükkanlarımızı hediye ettiniz.
Çok güzel olmuş ama.
Başkanımla fotoğrafımı alabilir miyiz? Evet, şöyle bir.
Hayırlı işler.
Başkanım, telefonculara bak, fotoğraf alalım. Ben çekeyim başkanım. Ben çekeyim başkanım.
%70.
Tamamdır. Bir daha çeksin. Şöyle
Teşekkür ederim.
Başkanım. Başkanım.